Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Nako Elite Baby ip kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 12 ve 12'nin katları artı 10 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Evet, ben ilmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. 22 ilmek var burada. Dediğim gibi 12 ve 12'nin katları artı 10 ilmekten oluşuyor modelimiz. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Şöyle bir sıra ters öreceğim. Kenar ilmeğini de ördüm ilk sıra olduğu için. Dediğim gibi bir sıra ters öreceğim ve ön yüzden modelin kurulumuna geçeceğim. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım. Dediğim gibi lastik yerine bir sıra ters örgü ördüm. Şu anda modelimin ön yüzündeyim. Modeli kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir tane düz ilmek örüyorum. Daha sonra bir doluyorum. Sıradaki iki ilmeği düz örüyorum. Bu doladığım ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden bu şekilde atlatıyorum. Tekrar bir doladım. 2 ilmek düz ördüm. Doladığım ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlattım. Doladım.
2 ilmek düz ördüm. Bu doladığım ilmeği iki düz ilmeğin ördüğüm düz ilmeğin üzerinden atlattım. Şimdi tekrar 1 2 3 4 5 6 ilmek düz ördüm. Tekrar bir doladım. 2 ilmek düz örüyorum. Doladığım ilmeği ördüğüm ilmeklerin üzerinden atlattım. Devam ediyorum. Bir ilmek doladım. Sıradaki iki ilmeği düz olarak ördüm. Daha sonra bu doladığım ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlattım. Doladım. 2 düz ilmek örüyorum. Doladığım ilmeği iki ilmeğin üzerinden atlattım. Bir ilmek düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Ön yüzden modelimizi kurmuş olduk. Modelin arka yüzündeyim ve ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra arka yüzde bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Modelin arka yüzünde herhangi bir işlem yok. Bütün ilmekler ters örülecek. Sıramı tamamladım. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra yine bir ilmek düz örüyorum. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeği düz olarak ördüm. Daha sonra bu doladığım ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlattım. Bir doladım. Bu işlemi 3 kez tekrar ediyoruz. Tekrar aynı işlem. Doladım. 2 ilmeği düz örüyorum. Doladığım ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlattım. Arada 1 2 3 4 5 6 ilmek düz ördüm. Tekrar aynı işlem. Doladım. 2 ilmek düz örüyorum. Doladığım ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Doladım. 2 düz ilmek ördüm. Doladığım ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlattım. Tekrar doladım. 2 düz ilmek ördüm. Doladığım ilmeği iki düz ilmeğin üzerinden atlattım ve kenar ilmeklerim.
Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra yine bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Dediğim gibi arka yüzde herhangi bir işlem yok. Evet, sıramı tamamladım. Modeli normalde bir kez kurduk. Model bundan ibaret ama kaydırmalı bir şekilde ilerliyor modelimiz. Yani 4 sırada bir kendini tekrar ediyor. Şimdi modelimizi kaydıracağız. Onun için devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz örüyorum. Pardon, kenar ilmeği, diğer kenar ilmeği ve ondan sonra 6 tane ilmek örüyorum. Bir doladım. Şimdi bu düz ilmeklerin üzerine kuruyoruz modeli. 2 ilmek düz ördüm. Daha sonra bu doladığım ilmeği ilmeklerin üzerinden atlattım. <clears throat> Doladım. 2 ilmek düz ördüm. Doladığım ilmeği ördüğüm ilmeklerin üzerinden atlattım. Doladım. 2 düz ilmek örüyorum. Ve bu doladığım ilmeği ördüğüm ilmeklerin üzerinden atlattım. Kalan ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Örgüye yeni başlayanlar da yapabilir bu modeli. Gördüğünüz gibi modeli ara kısma kaydırdık. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra yine arka yüzde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Devam ediyorum. Kenar ilmeğinden sonra yine düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Yani kenar ilmeklerimden sonra 6 tane düz ilmek örüyorum. Evet, bakın düz ilmeklerimi ördüm. Modelin olduğu yerdeyim. Arttırmamı yaptım. Yani doladım. 2 tane düz ördüm. Daha sonra bu doladığım ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlattım. Doladım.
2 düz ilmek ördüm. Doladığım ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlattım. Doladım. 2 düz ilmek örüyorum. Doladığım ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlattım. Kalan ilmekleri düz olarak örüyorum. Arka yüzdeyim. Arka yüzde de bütün ilmekleri ters örüyoruz. Modelimiz bundan ibaret. 4 sırada bir kaydırmalı olarak tekrar eden bir model. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim modeli. Model zaten kendini gösterdi. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Ve kenar ilmeği. Evet, bakın şöyle model kendini gösterdi zaten. Dediğim gibi kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında denemiş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Ben burada alt kısmına lastik geçtim. Yani modelimiz lastik istiyor. Diğer türlü kıvrılma yapıyor model. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine atkı bere yapımında kullanabilirsiniz. Çocuk yeleklerinde, süveterlerinde, hırka yapımında birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.